Güneş Kız ve Dostları. Bir varmış bir yokmuş, uzak diyarlarda, yemyeşil ormanların, masmavi göllerin olduğu bir kasaba varmış. Bu kasabada herkesin çok sevdiği, neşesiyle etrafına ışık saçan bir kız yaşarmış. Adı Güneş'miş. Güneş'in en dikkat çekici özelliği upuzun, sapsarı saçlarıymış. Saçları tıpkı güneşin ışıkları gibi parıldar, rüzgar estiğinde dans eder gibi süzülürmüş. O sadece güzelliğiyle değil, iyiliği ve sevgisiyle de ünlüymüş. İnsanları, hayvanları, hatta ağaçları ve çiçekleri bile çok severmiş. Güneş, her sabah erken kalkar, giyinip süslenir ve rengarenk elbiselerini giyermiş. Çünkü o, doğanın ve yaşamın neşesini kıyafetlerine de yansıtmayı severmiş. Sonra ormanda yürüyüşe çıkar, hayvan dostlarını ziyaret edermiş. Bir gün, ormanda yürürken minik bir tavşanın ağladığını duymuş. Hemen yanına koşmuş. "Ne oldu küçük dostum?" diye sormuş. Tavşan gözyaşlarını silerek, "Annem ve kardeşlerim kayboldu. Onları bulamıyorum," demiş. Güneş hemen kolları sıvamış. "Merak etme, seni ailenle buluşturacağım," demiş. Ormanda gezerek tavşanın ailesini aramaya başlamış. O sırada yardım etmek isteyen dostları da ona katılmış. Kocaman kanatlarıyla baykuş, yüksek dallardan aşağıyı gözetlemiş. Tilki, keskin burnuyla kokuları takip etmiş. Kelebekler ise her yere haber uçurmuş. Çok geçmeden, tavşanın annesini ve kardeşlerini büyük bir çalının arkasında saklanmış halde bulmuşlar. Meğer küçük tavşan oynarken fark etmeden çok uzaklaşmış. Güneş, tavşanı annesine kavuşturduğunda herkes mutluluk içinde zıplamış, sevinçle sarılmışlar. Tavşanın annesi, "Sen gerçekten bir güneş gibisin, her yeri aydınlatıyorsun," demiş. Güneş, gülümseyerek, "Sevgi ve dostluk her zaman yolumuzu aydınlatır," demiş. O günden sonra ormanda kim yardıma ihtiyaç duysa, Güneş ve dostları hemen onların yanında olurmuş. Çünkü o, sadece güzel görünmekle kalmaz, kalbinin güzelliğiyle de dünyayı daha iyi bir yer haline getirirmiş. Ve herkes mutlu mesut yaşamaya devam etmiş.